Açılışımız gerçekleşiyor. Evet edebiyatçının sanatçının dostu Kartal Kitap Fuarı'nın mimarı Kartal Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Yüksel efendim ülkemizin geleceği ülkemizin aydınlık yarınlarını evet oluşturan çocuklarımızla birlikte gerçekleştiriyor bu açılışı 3. Kartal Kitap Fuarı'na hoş geldiniz onur verdiniz Evet sevgili konuklar Değerli komşularım ve çok kıymetli Küçük arkadaşlarım, kardeşlerim Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Bu güzel e, Kitap fuarımızın Kartal'da üçüncü yıl dönümü. Daha önce de çok kitap fuarları yaptık aslında. Çocuk kitapları fuarı yaptık. Ee, dönemimizde geçtiğimiz dönemlerde kitap fuarlarımız oldu fakat bu üçüncü geleneksel hale gelen, organize edilen üçüncü kitap fuarımız. İnşallah 33. 133. Böyle yıllar boyu devam eder. Hem okumayı hem okuma alışkanlığını nesilden nesile hem küçük kardeşlerimle hem büyük kardeşlerimle kısacası hepimizin ihtiyacı olan bu aydınlanmayı hep birlikte yaşarız. Bu dünya görüşünü hep birlikte genişletiriz. Hoşgörüyü hep birlikte büyütürüz. Kardeşliği bir ve bir arada olduğumuzu hep birlikte hatırlar, yaşar ve öğreniriz. Bunda kitabın, kitap okumanın ve burada edineceğimiz bilgilerin ve bilgilendirmenin çok emeği olacağını, katkısı olacağını düşünüyorum. Bu üçüncü geleneksel Kartal Kitap Fuarı'nın kartalımıza bölgemize hayırlı olmasını diliyorum. Yaşasın kitap yaşasın okumak olsun diyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Kartal'da kitap fuarları devam edecek.